Ayının ikinci haftasında Akrep Burcu kadınlarına ve Akrep Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce yorumlarımı kadınlar ile başlayacağım. Kadınların... Ah, koptum. Kadınların potansiyel enerjisi, aşk hayatı, kariyer yaşantısı, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız. Daha sonra erkekler ile devam edip, Akrep Burcu erkekleriyle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bakalım bu hafta neler yaşanacak? Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için kartlar, tarot kartları nasıl mesaj ve uyarılarını verecek? Ağustos ayının ikinci haftasında Akrep Burcu kadınları ve erkeğin neler bekliyormuş hep birlikte görelim. Akrep Burcu kadınları Ağustos ayının ikinci haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Ağustos ayının ikinci haftası Akrep Burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Ağustos ayının ikinci haftasında Akrep Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Başarısız olmaktan korkan sevgili Akrep Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi var. Aslında insanlarla e, mücadele etmekten yorulmuş bir Akrep Burcu'nun enerjisini görüyorum. Sanki böyle insanlarla mücadele etmek, onlara laf anlatmak, e, sıkıntılarını çözmek ya da dertlerine derva, deva olmaktan ziyade artık böyle hani kendi başına kalmak isteyen, daha böyle hayattan, dış insanlardan, dış bağlantılardan kopmak isteyen, kendi hayatıyla ilgili, kendi hayatınızla ilgili önemli girişimler yapmak için eğitim almak isteyen, eğitim kurulum, kuruş, kurum ve kuruluşlarıyla görüşmek isteyen veya bir sağlık şirketiyle kendi sağlık problemleriyle artık gündemde olmak isteyen Akrep Burcu kadınları artık etrafındaki insanlarla da tartışmaktan ve insanlara laf anlatmaktan bık, bıkmış olarak gözüküyor. Artık e, kolları sıvamış, paçaları sıvamış ve kendi hayatı için bir şeyler yapmak isteyen sevgili Akrep Burcu kadınlarından bahsediyor kartlar. Sevgili Akrep Burcu kadınları, aşk hayatınıza geldiğim zaman aşk hayatınızda E, ailenin sorumluluğunu almak size göre değil bu hafta. Bir ilişkiyi taşımak, bir ilişkinin sorumluluğunu almak, bu sorumluluğu yüklenmek, bununla uğraşmak, mücadele vermek, aldattın mı, gittin mi? Yani e, bir e, hesap vermek, hesap almak, birbirinize karşı e, toleranslı davranmak ya da ifade vermek gibi zihniyetler bu hafta Akrep Burcu kadınlarını inanılmaz yormuş. Yani ilk başta da söylediğim üzere artık laf anlatmaktan, ifade vermekten, bir şeyler için mücadele vermekten, ilişki anlamında da bu böyle. İlişkide de finansman zorluklar, aile içerisindeki finansman sıkıntılar, aile içerisindeki finansman sıkıntıların giderilmesiyle birlikte bir rahatlama evresi ve bu rahatlama evresinden sonra bir aşk hayatı şu an için hani düşünülürse daha çok e, sorunsuz bir insan olması lazım. Sorunlarla uğraşacak psikoloji ve bedensel olarak buna hazır olmayan bir Akrep Burcu kadını var karşımızda. Sevgili Akrep Burcu kadınları, İlişkinizdeki olan beyefendi aile ve akrabaları ile ilgili finansman bir e, kaoslu ortama düşebilir bu hafta. Bununla ilgili bir sıkıntı gözüktü. Hane içerisindeki finansman zorluklardan dolayı e, yapılacak bazı etkinliklerin iptali, bazı organizasyonların iptali, finansın değer, finansla ilgili olan kısımda akrabalar arasında çetiş, çelişkili, çatışıklı dövüşler. Bunlarla ilgili olan kısımda erkek arkadaşınızla ya da eşinizin akrabaları ya da sizin akrabalarınızla ilgili finansal bir durumun gündeme gelişi. Aynı şekilde bazı sorumlulukları artık kaldıramayışınız, ev içerisindeki bazı problemli alanları finans olarak akrabalarınızdan borç mu aldınız, akrabalarınıza borç mu verdiniz? Bu finansın değerlendi, bu finansın temin edilmesi hususunda önemli bir durum var ilişki durumunuzda. Aile, aile değil bu. Bu ilişkiniz beyefendi, kimisi hayatınızda bulunan. Bununla ilgili finansman bir sıkıntı ve akrabalar arasındaki bir tartışma, akrabalar arasında alma, alda verme durumlarının ön planda olması ile ilgili bir durumdan bahsediliyor. Sanki akrabalar arasındaki bağlantıların koparılması, artık e, belirli bir finansın bölünmesiyle birlikte e, hayatınızda bulunan adamla evinizi, barkınızı ayırmanız, e, yuvanızı daha farklı bir yere taşımanız ya da beyefendiyle ayrılık kararı alarak e, payınıza düşeni istemeniz gibi artık belirli bir sorumluluğu üzerinizden atmak istercesine hareket edişiniz bu hafta çok yoğun bir şekilde hissediliyor. Sevgili Akrep Burcu kadınları, belirli bir sorumluluk aile içerisinde dedeniz, anneannenizin bakımı, bir akrabanızın bakımını üstlendiyseniz bu bakımla ilgili olan süreç bu hafta sonlanıyor. Bununla ilgili mali bir desteğin alın, alımıyla ilgili yaşanan kriz maalesef ki ilişkinize de zarar vermiş. Bu yüzden sevgili Akrep Burcu kadınları bu konuyla ilgili titizlikle çalış, çalışıyor ve bununla ilgili olan kısımda artık tartışma alanları yaratmak ya da uğraşmak, mücadele vermekten ziyade kendi hedefleriniz için, kendi amaçladığınız noktalar için, kendi iş potansiyelinizi arttırmak, kendi kariyer yaşantınızı yükseltmek için hayal ettiğiniz ve hedeflendiğiniz alanda finans sağlayacağınız ya da çalışacağınız mekanda yeni iş bağlantıları kurmak, yeni şirketlerle, yeni meslek alanlarındaki insanlarla görüşmek gibi önemli bir enerji var. Aslında bu önemli enerjiden de ziyade bilgi sahibi olduğunuz, daha önce çalıştığınız ama ayrıldığınız bir firmayla tekrar görüşmeler yapabileceğiniz bir zaman dilimi, farklı bir yerde kendinizi konumlandırmaktan ziyade eski çalışma arkadaşlarımla bir görüşeyim, bir konuşayım, bakalım onlar ne derler gibi fikir alışverişi yaptığınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Çok fazla maceraya kapılmak istemiyorsunuz fakat çalışma azminiz de yerinde olduğu için bağlantıları da koparmamak adına bilgi frekansınızı açık tutuyorsunuz bu hafta sevgili Akrep Burcu kadınları. Aynı zamanda da bu şirketlerle ilgili giriş çıkış işlemleriyle ilgili olan kısımlarda alınacak evraklar, pasaportlar, e, gerekli evrakların tamamlanması ile ilgili önemli bir sürecin başladığının haberini veriyor meslek yaşantısı ile ilgili olan kısımda. Ve akrabanız, aileniz ne der? Akrabanız, aileniz aslında çok eğlenceli insanlar, çok böyle karikatüzel insanlar. Her olayı tiye alan, her olayın altında muhakkak gülünecek bir nokta yaratan güzel bir, mutlu bir aile erbabına sahipsiniz aslında. Bu aile erbabınız sizin bu kadar hayatın zorluklarıyla mücadele etmenizi birazcık şey yapıyorlar, çocukça buluyorlar. Çok böyle hani e, gereksiz işlerle mi uğraştığınızı düşünüyorlar, gereksiz kendinizi üzdüğünüzü mü düşünüyorlar. E, bu kadar aslında önemsenmeyecek durumları çok böyle atla deve yaparak e, büyüttüğünüzü düşünürcesine size e, biraz daha böyle rahatlamanız hususunda size birazcık sizin önemli gördüğünüz noktaları e, ciddiye almaz tavırlar sergileyerek sizi e, sanki böyle önemsemiyorlarmış hissiyatına kapılabilirsiniz bu hafta. Çünkü aileniz sizi derinden derine, gizliden gizliye takip ediyormuş. Bu yüzden bazı olayları e, ciddiye almaz gibi eğlenir tavırlar sergiliyorlarmışlar. Ama pür dikkat peşinizde olan akraba çevrenizden bahsediliyor. Bunlar gayet sizin ne yaptığınızı, kimlerle muhatap olduğunuzu, erkek arkadaşınızın kim olduğunu ya da evliyseniz eşinizin hangi işlerle uğraştığı hususunda gayet dedikoduların ya da sizin hakkında bilgi sahibi olan insanlarla irtibat halindeymişler. Bunun için de bir atılıma, bir sürece geçiş yapacaklar. Fakat zamanını bekliyorlar. O zaman da bu zaman değilmiş. Bu yüzden biraz daha olayları takip boyutundaymışlar akraba çevreniz sevgili Akrep Burcu kadınları. Haftanız bu şekilde, akrabalarınız, işiniz, hayatınız. Ama şu aile ve yani ailesi kopuk bir beyefendinin hayatınıza katacakları hakkında derin soluklu düşünmeniz gereken bir süreç. Aile ve akrabalarıyla kötü duruma düşmüş ve yalnız başına hayatını sürdüren bir beyefendi, e, ailesinden destek almayan, tamamen kendi hayatını e, sürdüren ama ailesiyle akrabalarıyla neden ters düşmüş? Neden e, onu istemiyorlar? Neden görüşmek istemiyorlar? Ya da o neden görüşmek istemiyor hususunda bilgi sahibi almak isteyebilirsiniz. Fakat bu hafta onunla da uğraşmak istemiyorsunuz sanki. Kendi yaşam standartlarınız ve kendi alacağınız eğitim, kendi alacağınız referanslar daha ön planda sergileyeceği için bu adamın aile yaşantısı ya da aileyle ilgili olan problemleri, problemli süreçleri biraz askıya alınmış. Onlarla belki daha sonra ilgilenebilirsiniz. Fakat şu anda hani ilişki durumunda hayatınızdaki bulunan adamdaki bu aile ve akrabalarla ilgili problemler sizin bir dış çerçevenizde, bir dış mekanınızda yer alıyor bu hafta der kartlar sevgili Akrep Burcu kadınları için. Bu kadar. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Ağustos ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın der iken bakalım Akrep Burcu kadınların kadınlarının atasözü. Bilinmedik aş ya karın ağrıtır ya baş. İç yüzünü bilinmeyen bir iş yapmaya kalkışmak akıl kârı değildir. Çünkü bilinmeyen, anlaşılmayan bu işin başa iş açması, zarar vermesi mümkündür. Bir işe girişirken dikkat gerekir. Hayatınıza alacağınız insanın aile bağlarıyla ilgili olan kısmı sizin için bu hafta önemli bir yer arz ediyor sevgili Akrep Burcu kadınları. Bakın teyit olarak atasözü de bana destek olarak çok güzel bir atasözü verdi. E, bu hafta aile bağları kopmuş, ailesiyle sürekli tartışma içerisinde olan bir beyefendi size de bu sorunları aşacağı için daha sonraki zamanlarda temkinli davranmanız gerekliymiş bu hafta. Bilginiz olsun Akrep Burcu kadınları. Şimdi gelelim Akrep Burcu erkeklerine. Sevgili Akrep Burcu erkekleri. Ağustos ayının ikinci haftasına geçiş yaptık. Ağustos ayının ikinci haftasında Akrep Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. Akrep Burcu erkekleri Ağustos ayının ikinci haftası için kartlarımı kestim ve Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Sevgili Akrep Burcu erkekleri, yakın geçmişte ya da uzak geçmişte tanıdığınız dost, arkadaş, yakın ahbaplarla ilişkinizi sonlandırmak enerjisinde bulunabilirsiniz bu hafta. Sizinle alay mı ettiler, dalga mı geçtiler, dedikodunuzu mu yaptılar, Farklı olayları aksedip moralinizi mi bozdular bilemeyeceğim. Bu insanlarla bu hafta irtibatınızı, ilişkinizi kesmek hususunda önemli bir enerji, hatta ve hatta hukuksal bir mücadele başlatmak durumuyla karşı karşıya kaldığınız bir sürece geçiş yapmışsınız. Aşk hayatınızdaki kalp kırıklıklarınızdan bahsediliyor. Bir e, olayın, bir ilişkinin sonlanmasından bahsediliyor. Bu sonlanmanın en büyük nedeni de zannedersem ki arkadaşlarınız, dostlarınız olmuş. Sizi yanlış mı telkin ettiler, yanlış çevrelerle, yanlış kişilerle mi tanıştırdılar? İlişkinize verdiğiniz zararlar ya da kadın arkadaşınızın kalp kırıklıkları size vermiş olduğu e, geçmişe dair ya da yakın geçmişe dair bir takım çözülmemiş problemli süreçlerin arkasından gelen ayrılıklar ve gözyaşlarından bahsediliyor. Akrep burcu erkekleri bu hafta aradığınız aşkı bulamamakla birlikte bir de reddedilmenin vermiş olduğu bir üzüntü yaşayabilirsiniz ilişkinizde. Bir yıkımdan bahsediliyor aşk hayatınızda ve bu yıkımdan ziyade ortak arkadaşlarınız bulunan bazı insanların e, hayatınızdan çekip gitmesiyle birlikte e, zannedersem ki hukuksal bir süreç, hukuksal, mahkemesel bir durumlar bu hafta e, ön planda Akrep burcu erkeklerinde. Sanki böyle çözülmemiş geçmişe dair davalar artık e, çözülmüş ve bununla ilgili üzüntüler, yıkımlar, bunlarla ilgili travmatik olaylar bu Ağustos ayının ikinci haftasında biraz daha yoğun yaşanıyor Akrep burcu erkeklerinde. Akrep burcu erkekleri, bağlı olduğunuz iş yerindeki iş arkadaşlarınızla da ayrılma süreciniz var. Sanki bir yola çıkılmış, bu yoldan verimli sonuçlar, verimli anlaşmalar yapılmamış ve iş bağlantılarınızın ortak paydaş alanda olduğunuz kişilerle ayrılık noktasına geliniyor. Bu insanlarla da artık bir işin sonlanması, bitmesi veya işte anlaşamama, uzlaşamama gibi olayların ya da hukuksal bir maddenin denk gelmemesinden dolayı kaynaklanan bir durumla bir işimin bitimi ve bir işin bitiminden sonra mücadeleci tavrınız ve Akrep burcu kadınlarına da bu kart çıktı finansında ve sizin de aynı şekilde finansınızda yani kariyer yaşantınızdaki uyumlu kartınız, iki, ikinize de aynı kart geldi Akrep burcu kadınlarına ve Akrep burcu erkeklerine. Sevgili Akrep burcu kadınları ve Akrep burcu erkekleri, kendi hedeflediğiniz noktalarda, kendi eğitim aldığınız alanlarda ve kendi işinizle ilgili bir arayış ya da Hop pardon. Yeni bağlantılar kurduğunuz, internet gitti, kusura bakmayın, yeniden bağlandık. Kendi eğitim aldığınız, referans sağladığınız ve eski yaşantılarınızdaki olan ya da yakın geçmişte olan insanlarla tamamen bağlarınızı kopararak yeniden hayatınıza yeni bir sayfa açtığınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. İyi de yapmışsınız sevgili e, Akrep Burcu erkekleri. Çünkü hayatınızda adil olmayan bir takım durumlar varmış. Hak etmediğiniz davranışlarla, hak edilmeyen kazançlarla ilgili önemli bir süreçten geçiş yapmışsınız. Sizin için yeni bir zaman aralığı açılmış, yeni bir iş, yeni bir mücadele, yeni bir savaş ve bu savaşta tek başınıza mücadele ediyorsunuz. Bu savaşta artık geçmişe dair insanlarla bağlarınızın tamamen koparıldığı ve artık e, husumetli olunan zaman aralığının bittiğinin, bitiş alanında tabii ki travmatik üzüntüler yaşayabilirsiniz, ayrılık acıları çekebilirsiniz ama bu ayrılık acılarından sonra yeni bir işte, yeniden varoluş, yeni bir hayat, yeni bir tecrübe, yeni bir yaşam standartı, yeni bir zaman dilimine geçiş yaptığınızın da haberini verdi kartlar. Eskiye dair akrabalarınız, yakın geçmişte e, tanıdığınız bir akrabanızın size bir iş teklifi olacak. Biraz acemi olabilirsiniz bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili titizlikle davranmanız, bunun üzerine çalışmanız, bu işle hayata tutunmanız, bu, bu işle kendinizi oyalamanız, kalp acınızı ya da mesleki anlamda yıkımlarınızdan sonra tekrar tedavi süreciniz, yeni bir teklif, yeni bir iş, yeni bir projenin araştırılması ve bu araştırılma hususunda da eski arkadaşlarınız, eski bağlantılarınız ya da yakın geçmişteki olan tanıdıklarınızla irtibatınızı kestiğiniz sürece gerçekleşecekmiş. Burada önemli bir süreç var. Bu insanlar sizin onların hayatından, hayatınızdan gitmesiyle ya da sizin onların hayatınızdan çıkmasıyla ilgili önemli yıkımlar yaşanmış. Sanki karşı taraf başka cümleler kullanmış. Siz var farklı cümleler kullanmışsınız. Eski defterler açılmış. Bunlarla ilgili tartışma alanları yaşanıyor ve bunlarla ilgili artık uğraşmaktan ziyade siz artık bir toparlanma evresine geliyorsunuz ve size artık diyorsunuz ki sizi mahkemeye vereceğim. Sizi artık e, emniyete teslim edeceğim. Sizi adalete teslim edeceğim diyerek hayatınıza yeniden bir sayfa açtığınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Bu zaman sürecinde de artık bu görüştüğünüz, konuştuğunuz ve insanlarla ilgili olan kısımda bu a, a, kimse ya bir de şey diyor kart Akrep Burcu'na.
Ee, sizi diyor bir arkadaşınız, bir iş arkadaşınız e, toplu bir mesken açılışı için bir vakıf, siyasi bir kuruluş, yani toplu insanların birlikte çalıştığı e, vakıflar, kurumlarla ilgili olan kısımda sizi bir seyahate çıkartmak istiyor. Bunlarla ilgili kazanç sağlarız diyerek size bir e, teklifte bulunmuş. Ve siz bu yola çıkıp çıkmamak konusunda birazcık tereddütte kalmışsınız. Bu yola çıkmamanız sizin için daha iyi. Merkez odaklı davranın. Bu insanlar zaten hani e, kurtarsa kendini kurtarırmış. Bir de sizi sürüklemenin bir anlamı var mı yok mu, siz bunu daha iyi bilirsiniz. Ee, bir işe de başlanılacaksa pek de fazla yanınızda ortak olmaması gerekiyormuş bu hafta. Sevgili Akrep Burcu erkekleri. Böyle tek başınıza görüşmeniz gereken yerler varmış. Ee, fazla böyle iş görüşmeleri yaparken ya da bir yerde teklif götürürken yanınıza birilerini almamaya özen gösterin. Bu kadar. Ağustos ikinci haftasında Akrep Burcu erkeklerinin de tarot yorumu bu şekildeydi. Bakalım atasözünüz ne olacak? Kanaat gibi devlet olmaz. Elindekilerle yetinmesini bilen insanlar sıkıntı ile karşılaşmaz. Huzursuz olmazlar. Başkalarının malında, mülkünde, varlığında gözü olmayan kanaatkar kimseler ellerindekinin kıymetini bilirler. Tamaatkar olmadıkları için de her zaman huzurlu olurlar. Kanaat gibi devlet olmaz. Bazı durumlarda da hani üzüntüler, travmalar, yıkımlar falan ama hani sahip olduklarınızın da değerini bilin. Aslında benim bütün tarot açılımımı da destekleyen bir atasözü geldiği için çok memnunum. Söylemek istediğim, anlatmak istediğimi çok güzel deyimledi. Biraz elinizdekilerin kıymetini bilin Sayın Akrep Burcu erkekleri. Bunlarla ilgili tekrar yükselime geçmeniz söz konusu. Bunlarla ilgili tekrar yeni bir sayfa açmanız söz konusu. Bu kadar da üzüntüye, develasyona, stres yaşamanıza gerek olmayan bir süreç. Bu yüzden biraz daha sakin olmanızı istiyorum bu hafta Akrep Burcu erkeklerinden. Ağustos ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.